Evet kıymetli arkadaşlarım, bugün sizlerle birlikte sıfatlarla ilgili yaklaşık elimizde on iki tane soru var. Bunları tek tek birlikte çözmeye çalışacağız. Birinci soruyla başlıyoruz değerli arkadaşlarım. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerin hangisi tür bakımından diğerlerinden farklıdır diyor. Bakıyoruz. Türk Edebiyatı'nın Türk Edebiyatı'nda gerçekçi romana, nasıl romana dediğimizde gerçekçi roman diyoruz. O zaman burada ne var? Niteleme sıfatı var değerli arkadaşlarım. Sonrasında ne diyor? Yönelimin ilk örnekleri diyor. Burada ne yapılmış? Burada nasıl örnekler? İlk örnekler. Yani aslında ne yapılmış değerli arkadaşlarım? Burada, burada da ilk örnekler derken sıfat kullanılmış. O zaman A seçeneği B seçeneğinde ne yapılmış? Sıfat olarak kullanılmış değerli arkadaşlarım. Sonrasında ilk örneklerinde olan çalı kuşu dili anlatımındaki rahatlığı. Burada zaten ne yapılmış? Neredeki rahatlık? Anlatımındaki rahatlık. Yani burada sıfat yapan ki var. Ve e, sıfat yapan ki olduğu için ne yapılmış? Burada da sıfat olarak kullanılmış. Nasıl rahatlığıyla? Anlatımdaki rahatlığıyla diyebiliyoruz. O zaman bu da sıfattır. Sonra duygusal yanları diyor. Nasıl yanları diyebiliyoruz? Duygusal yanları burada ne yapılmış? Burada da sıfat olarak kullanılmış. Sonrasında uzun yıllar güncelliğini koruyan bir eser olmuştur. Değerli arkadaşlarım, bir eser derken burada belgisiz sıfat var. Doğrudur ama bu eser sözcüğü, yani altı, altı çizili sözcük ne yapılmış? Burada isim olarak kullanıldığı için cevabımız E seçeneği oluyor. Evet kıymetli arkadaşlarım, ikinci sorumuza devam ediyoruz. Bu dizilerde geçen altı çizili sözcüklerin türleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir diyor. Bakıyoruz. O çay ağır akar yorgun mu bilmem diyor. Burada o çay derken ne yapılmış? İşaret sıfatı kullanılmış değerli arkadaşlarım. O zaman birincisi işaret sıfatı oluyor. Sonrasında yaslı gelin gibi mahzun mu bilmem. Nasıl gelin dediğimizde yaslı gelin diyebiliyor muyuz değerli arkadaşlarım? Diyebiliyoruz. O zaman burada niteleme sıfatı var diyebiliyoruz. İkincisinde bulduk. Üçüncüsüne bakıyoruz. Yüce Dağ başında siyah tül vardı. Nasıl tül vardı dediğimizde siyah tül cevabını alıyoruz. O zaman burada ne var? Burada da niteleme sıfatı var. Şimdi şıklara bakıyoruz. O zaman A şıkkı ne diyor? İşaret sıfatı diyor, niteleme sıfatı diyor, niteleme sıfatı diyor. O zaman cevabımız A seçeneği değerli arkadaşlarım. Evet, üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin hangisi sıfat değildir diyor. Bakıyoruz şimdi. Refik Halit bin dokuz yüz yirmilerden sonra daha arı ve anlaşılır bir dil kullanmıştır. Nasıl bir dil? Arı ve anlaşılır bir dil. O zaman buradaki nedir? Burada sıfat vardı değerli arkadaşlarım. Hem de iki tane niteleme sıfatımız var. O zaman birinci ve ikinci, ikinci öncüleri eliyoruz.
Romancılığındaki iki ayrı çizgi etkindir diyor. Burada ne yapıyor? Nasıl çizgi? Ayrı çizgi diyebiliyorsun. O zaman burada ne yapılmış? Niteleme sıfatı kullanılmış. O zaman burada da sıfat var. Sonrasında ne diyor? Yurt dışı, dışına kaçmadan önce yazdığı İstanbul'un İç Yüzü en yetkin romanı sayılır. Burada yurt dışı derken ne yapılmış? Burada değerli arkadaşlarım isim olarak kullanılmış, sıfat değildir. O zaman cevabımız D seçeneği görünüyor. E seçeneğine bakıyoruz. İç yüzü en yetkin romanı sayılır. Nasıl romanı? En yetkin diyorsun. Burada ne yapılmış değerli arkadaşlarım? Yetkin romanı diyoruz. En yetkin roman olmuş değerli arkadaşlarım. Burada da niteleme sıfatı var. O zaman cevabımız E seçeneği oluyor. D pardon D seçeneği oluyor. Evet, dördüncü sorumuza geçtik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde niteleme sıfatı kullanılmamıştır diyor. Bakıyoruz şimdi. Anadolu'ya yönelerek edebiyatımızda yeni ufuklar açmıştır. Nasıl ufuklar? Yeni ufuklar dediğimizde ne oluyor? Burada niteleme sıfatı vardır değerli arkadaşlarım. O zaman bu olmuyor. B seçeneğine bakıyoruz. En önemli eserlerini sürgünden kaleme almıştır. Nasıl eserler dediğimizde önemli eserler diyoruz. O zaman burada da niteleme sıfatı kullanılmıştır. Bu eğitim kurumunda eğitim daha bilinçli yapılıyor. Burada nasıl yapılıyor? Bilinçli yapılıyor diyoruz. Burada durum zarfı kullanılmış. Burada değerli arkadaşlarım niteleme sıfatı yok. Bekletiyoruz bunu. Herkesin iyi dileklerini aldıktan sonra yolculuğa çıktı. Nasıl dilekler dediğimizde iyi dilekler diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. O zaman bu da niteleme sıfatı kullanılmıştır. E seçeneğine bakıyoruz. Tenimizi okşayan tatlı bir esinti vardı bugün sahilde. Nasıl bir esinti? Tatlı bir esinti. Hem burada belirtme sıfatı hem de niteleme sıfatı kullanılmış mı? Kullanılmış değerli arkadaşlarım. O zaman C seçeneğinde bilinçli yapılıyor. Nasıl yapılıyor dediğimizde bilinçli yapılıyor. Durum zarfıdır değerli arkadaşlarım. Burada niteleme sıfatı kullanılmamıştır. Evet, beşinci soruya bakıyoruz şimdi değerli arkadaşlarım. Bu cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Birinci A seçeneğinde niteleme sıfatına yer verilmiştir diyor. Bakıyoruz şimdi. İyimser bir kişilik vardı. Nasıl bir kişili, bir kişiliği dediğimizde iyimser diyoruz. O zaman burada ne var? Burada niteleme sıfatı kullanılmıştır. Doğrudur. Bir sözcük hem niteleme hem de belirtme sıfatı almıştır. Bakıyoruz şimdi. İyimser bir kişiliği diyor. İyimser kişiliği. Nasıl kişiliği? İyimser kişiliği diyebiliyoruz. Sonrasında ne diyoruz? Bir kişiliği diyoruz. Burada da belgisiz sıfat kullanılmıştır değerli arkadaşlarım. O zaman burada da hem niteleme hem belirtme sıfatı kullanılmıştır diyebiliyoruz. Sayı sıfatı kullanılmıştır diyor. Şimdi bakıyoruz. Burada bir sözcüğü ne dedik? Belgisiz sıfat olarak kullanılmıştır. Onun dışında ne var? Bir yer var. Burada da belgisiz sıfat anlamında kullanılmıştır değerli arkadaşlarım. O zaman sayı sıfatı kullanılmamıştır. Çünkü burada anlam, e, sayı sıfatı anlamı yoktur. Yani sayı anlamı yoktur.
Neydi değerli arkadaşlarım? Bir notumuz vardı. Bunları e, anlatmıştık. Bir yeri, bir sözcüğü yerine iki e, getirebiliyorsak o zaman burada ne var? Sayı sıfatı var diyorduk. Şimdi bakıyoruz. İyimser iki kişiliği vardı. Oluyor mu? Olmuyor değerli arkadaşlarım. Ve bu yazar yapıtlarında insanın sevgisine geniş bir yer verir diyor. Burada geniş iki yer verir. Oluyor mu? Olmuyor. O zaman sayı sıfatı kullanılmamıştır. Diğerlerine de bakalım. İşaret sıfatına yer verilmiştir. Değerli arkadaşlarım, bu yazar diyor. O zaman bu yazar derken ne yapmış? İşaret yoluyla belirtilmiş mi? Belirtilmiş. O zaman bu da var. Türemiş sıfata yer verilmiştir diyor. Şimdi buraya bakıyoruz. İyi değil mi değerli arkadaşlarım? İyiden iyimser olmuş. Yani ne yapmış? Yapım eki almış. O zaman türemiş sıfata da yer verilmiştir diyoruz. Cevabımız C seçeneği değerli arkadaşlar. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Numaralanmış atasözlerin hangisinde adlaşmış sıfat vardır diyor. Şimdi bakıyoruz. Ak akça kara gün içindir. Burada herhangi bir adlaşmış sıfat göremedik. İkinci şıkkımıza bakıyoruz. Güvenme varlığa düşersin darlığa. Burada da herhangi bir şey göremedik değerli arkadaşlarım. Devam ediyoruz. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Davulun sesi uzak yerlerden hoş gelir. Yani burada aslında yer sözcüğü ne yapılmış? Burada düşürülmüş. O zaman ne diyoruz? Burada bir tane var değerli arkadaşlarım. Dördüncü öncülümüze bakıyoruz. Söz tohumdur, ekmeden düşünmek lazım diyor. Burada da herhangi bir şey görünmüyor değerli arkadaşlarım. Şimdi beşinci öncülümüze bakıyoruz. Zenginin malı, malı züğürdün çenesini yorar diyor. Aslında burada zenginin derken yani zengin insanın malı diyor. Burada insan sözcüğü ne yapılmış? Düşürülmüş. O zaman ne olmuş değerli arkadaşlarım? Burada da adlaşmış sıfat vardı. Yani cevabımız D seçeneği değerli arkadaşlarım. Evet, yedinci sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı sıfatı sağlanmıştır? Kıymetli arkadaşlarım, bu tarz sorular e, testlerde karşınıza çıkacak ya da denemelerde karşınıza çıkacak. Soru anlamı sıfatla mı ya da zamirle mi ya da sözcük içerisinde e, zarfla mı sağlanmış, bunlar bu tarz şeyler karşınıza çıkacak. Onun için dikkatli oluyoruz. Şimdi A şıkkımıza bakıyoruz. Varlık Dergisi'nin düzenlediği yarışmaya kaç genç şair katılacak diyoruz. Şimdi cevap veriyoruz. Yani verdiğimiz cevap da ne olacak? Verdiğimiz cevap da sıfat olması lazım. Şimdi bakıyoruz. Varlık Dergisi'nin düzenlediği yarışmaya kaç genç şair katılacak? beş genç şair katılacak diyoruz. beş genç şair ne oldu? Burada sıfat oldu mu? Oldu. Devam ediyoruz. Şimdi diğerlerine de bakıyoruz. Orhan Kemal eserlerinden nelerden bahsettiğini e, bahsettiği röportajında anlattı mı? Burada değerli arkadaşlarım ne var? Burada mi soru edatı var. O zaman bu sorunun e, soru anlamı sıfatla değil de mi soru edatıyla sağlamıştır. O zaman B seçeneğimiz olmuyor. C'ye bakıyoruz. Öykü yazarlığı niçin bu kadar zor sanıyorsun? Bundan dolayı zor diyorsun değerli arkadaşlarım. Burada da soru, e, soru Burada da soru e, soru anlamı neyle sağlanmış değerli arkadaşım? Öykü yazarlığı e, niçin bu kadar zor sanılıyor sanılıyor? Biliyorum veya bilmiyorum diyorsun. Yani verdiğin cevap ne oluyor? Burada verdiğin cevap sıfat olmuyor. O zaman bunu da eledik. D seçeneğine bakıyoruz. Vapurun e, ne tarafı ne tarafa gideceğini biliyor musunuz? Burada da ne var değerli arkadaşlarım? Burada da mi soru edatı var. O zaman soru anlamı sıfatla değil de mi soru anlamı e, mi soru edatıyla sağlanmıştır. Bu kitaplardan hangisini daha çok beğeneceksiniz? Şunu diyorsun. Yani cevap, verdiğin cevap ne oluyor? Verdiğimiz cevap ne oluyor? Burada zamir oluyor. Yani şunu diyorsun. Burada soru anlamı soru sıfatıyla değil de soru edatıyla sağla şey soru soru zamiriyle sağlanmış. O zaman cevabımız ne oluyor değerli arkadaşlarım? A seçeneği oluyor. Evet kıymetli arkadaşlarım. sekizinci sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir isim hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır diyor. Şimdi bakıyoruz. A seçeneğine bu şanssız olay onun aklını iyice karıştırmış. Şimdi olay sözcüğü isim değil mi? İsimdir. Sonra ne diyoruz? Şanssız diyoruz. Nasıl olay? Şanssız olay diyoruz. Niteleme sıfatı var mı? Niteleme sıfatı var. Sonrasında ne diyoruz? Bu şanssız olay diyoruz. Burada ne yapıyoruz? İşaret yoluyla belirtiyoruz. O zaman ne oluyor değerli arkadaşlarım? Hem niteleme sıfatı hem de belirtme sıfatı kullanılmıştır. O zaman A seçeneğimiz doğru cevabımız değerli arkadaşlarım. Evet, dokuzuncu sorumuzla devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Aşağıdaki cümleler hangisinde sıfat kullanılmamıştır diyor. Bakıyoruz şimdi. Olaylar masmavi bir gökyüzü altında yaşanır. Nasıl bir gökyüzü dediğimizde masmavi bir gökyüzü diyoruz. O zaman burada sıfat kullanılmış mı? Kullanılmış. Bahçenin çevresinde alçak bir duvar var. Nasıl bir duvar var? Alçak bir duvar var. O zaman burada da ne var değerli arkadaşlarım? Sıfat kullanılmıştır. Senin eskilerini, e, senin eskilerini ihtiyaç sahiplerine vereceğim. Burada herhangi bir şey görünmüyor değerli arkadaşlarım. Bu beklesin. Kaba kaba insanların arasında ne arıyorsun? Nasıl insanlar? Kaba kaba insanlar diyorsun. O zaman burada ne var? Burada sıfat var. Koşunun en zor safhası çölde geçecek diyorsun. Ee, nasıl e, nasıl safhası dediğimizde e, zor safhası diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. O zaman burada niteleme sıfatı var değerli arkadaşlarım. Cevabımız C seçeneği. Burada ne var? Burada herhangi bir sıfat kullanılmamıştır. Evet, şimdi onuncu sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde kurallı bileşik sıfat kullanılmıştır diyor. Şimdi bakıyoruz. Kapağı yırtık bu kitap tam, e, kapağı yırtık bu kitabı tamir ettik diyor. Aslında nedir burada? Yırtık kapaktı. Sonrasında ne olmuş? Sıfat tamlaması zaten. Nasıl e, kapak dediğimizde yırtık kapak diyoruz. Sonrasında ne olmuş? İsimle sıfat yer de- değiştirmiş ve isme iyelik eki getirerek ne yapılmış? Kurallı bileşik sıfat yapılmış. Değerli arkadaşlarım aslında nasıldır? Buraya yazıyorum. Yırtık Kapaktır. Sonrasında ne olmuş? Kapağı yırtık kitap olmuş. O, bu kitap olmuş değerli arkadaşlarım. Yani e, tamlamadaki isimle sıfat yer değiştirmiş ve e, isme iyelik eki getirilerek ne yapılmış? Kurallı birleşik sıfat oluşturulmuş değerli arkadaşlarım. Bunu konu anlatımda ne yapmıştım? Size belirtmiştim. Evet, on birinci sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde işaret bildiren sözcük farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Bakıyoruz şimdi. A seçeneğinde siz gidin, diğerleri az sonra gelecekmiş. Burada diğerleri değil mi? Burada ne yapılmış? İşaret bildiren diğerleri derken burada zamir olarak kullanmış değerli arkadaşlarım. Sonrasında diğerlerine bakıyoruz. Bu ovalar diyor. Bu ovalar ne yapılmış? Burada işaret sıfatı olarak kullanılmış. O zaman işaret sıfatı diyoruz. Burada zamir olarak kullanmıştı. Şu yoldan gitmeniz e, git, gitmeniz gere, e, gerekmektedir. Ne yapıyorsun? Şu yoldan diyorsun. Burada da işaret sıfatı olarak kullanılmış C seçeneğinde. O kitap senin için daha çok yarar, yarar diyor. Senin işine çok yarar diyor. O kitap derken orada ne yapılmış? İşaret sıfatı olarak kullanılmış değerli arkadaşlarım. O zaman burada işaret sıfatı kullanılmış. Öteki konuşmacı, konuşmacı daha iyi hazırlanmış diyorsun. Öteki konuşmacı derken ne yapılmış? Burada isim var, burada da sıfat var. Öteki konuşmacı yani işaret sıfatı var burada kıymetli arkadaşlarım. O zaman ne oluyor? Cevabımız A seçeneği oluyor. Burada işaret zamiri kullanılmış değerli arkadaşlarım. Evet kıymetli arkadaşlarım, on ikinci ve son sorumuza geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde küçültme sıfatı kullanılmamıştır diyor. Bakıyoruz şimdi. Sevimli kızın yeşilimsi gözlerindeki ışıltı birden sönmüştü diyor. Ne yapıyoruz? Burada nasıl gözler dediğimizde yeşilimsi gözler diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. O zaman ne diyor? Aslında ne diyor? Yeşilimsi gözler derken yani yeşile yakın anlamda kullanılmış. Burada ne yapmış? Burada küçültme sıfatı anlamında kullanılmış. Konağın genişçe bir salonu olsa da bahçesi küçüktür diyor. Nasıl bir salon dediğimizde geniş de bir salon diyoruz. Burada da ne yapılmış değerli arkadaşlarım? Genişe yakın anlamda kullanılmış, küçültme sıfatı kullanılmıştır. Bu sınavı kazanmak için ufacık bir umut ışığı dahi yok mu diyorsun. Burada ufacık bir umut diyorsun. Burada ne yapılmış? Küçültme sıfatı kullanılmış değerli arkadaşlarım. D seçeneğine bakıyoruz. Zavallı yavru, zavallı yavrucak koca şehirde annesini nasıl bulacak şimdi diyorsun. Burada yavrucak sözcüğü isim olarak kullanılmış değerli arkadaşlarım. Burada herhangi bir sıfat yani küçültme sıfatı yoktur. Bu beklesin şimdi. C, D seçeneği beklesin. Komutan yüksekçe bir yere çıkıp etrafı tanımaya çalıştı. Nasıl bir yer? Yüksekçe bir yer. Yani yükseğe yakın anlamda kullanılmış. Küçültme sıfatı yapılmış değerli arkadaşlarım. Burada da sıfat olarak kullanılmış. Ama D seçeneğinde ne demiştik? Zavallı yavrucak diyorsun. Yavrucak burada isim olarak kullanılmış. Cevabımız D seçeneği. Değerli arkadaşlarım, soruların bittiği sıfatlarla ilgili Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.